Erasmus Artı programını projeleriyle somutlaştıran ve bugünü anlamlı kılan kıymetli katılımcılarımız, Erasmus Günleri çerçevesinde sizlere seslenmekten memnuniyet duyuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu vesileyle bu güzel etkinliğe desteklerinden dolayı Konya Valiliğimize, Konya'daki üniversitelerimize ve Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederim. Değerli katılımcılar, Dışişleri Bakanlığı ve Avrupa Birliği Başkanlığı olarak Ulusal Ajansımızla birlikte Erasmus Artı programının ülkemizde daha iyi uygulanabilmesi için yoğun şekilde çalışıyoruz. Her yaştan ve her eğitim seviyesinden insanımıza erişmeye gayret ediyoruz. Tam 20 yıldır başarı ve özveriyle yürüttüğümüz programlar sayesinde toplamda 38 binden fazla projeye 1.6 milyar avro hibe desteği sağlanmıştır. 630 binden fazla katılımcı programlardan istifade etmiştir. Ülkemizin AB eğitim ve gençlik programlarına gösterdiği yoğun ilgi memnuniyet vericidir. Ulaşılan bu katılım seviyesi aynı zamanda gençlerimizin hayatına dokunabilme ve onlara katkı sunabilme anlamında da kıymetlidir. Erasmus Artı programı kamu diplomasisi kapsamında ele alındığında ülkemizin cazibesini de arttırmaktadır. Erasmus Artı programının yarattığı bu katma değerin devam etmesi için Türkiye Ulusal Ajansı, Avrupa Birliği Başkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı olarak el birliğiyle çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Kıymetli katılımcılar, Erasmus Artı programı içinde bulunduğumuz 2021-27 döneminde daha dijital, daha yeşil ve daha kapsayıcı olmuştur. Bu öncelikler doğrultusunda programla dijital becerileri geliştirme ve dijital öğrenme, bilgi, iletişim ve teknoloji araçlarının etkin kullanımı, iklim değişikliğiyle mücadele, temiz enerji, sürdürülebilir toplum ve döngüsel ekonomiler yaratmak için farkındalık oluşturma, dezavantajlı konumda olan kişi ve kurumlar için daha erişilebilir olma vurgulanıyor. Öte yandan içinde bulunduğumuz 2023 yılı Avrupa Komisyonu tarafından Avrupa Beceriler Yılı ilan edilmiştir. Söz konusu yıl kapsamında iş gücü piyasasında mevcut ve talep edilen beceriler arasındaki açığın ele alınması ve beceri açığının talepler çerçevesinde kapatılmasına dikkat çekilmesi hedefleniyor. Avrupa geneline bakılacak olursa AB şirketlerinin %77'si gerekli becerilere sahip işçi bulmakta zorluk çektiğini kaydediyor. Araştırmalar 2030 yılına kadar Avrupa Birliği'nde 20 milyon bilişim uzmanının istihdam edilmesini öneriyor. Ayrıca AB'de 2030 yılına kadar yetişkinlerin %60'ının her yıl eğitimlere katılması hedefleniyor.
İçinde bulunduğumuz Beceriler Yılı'nı ülkemizde de hayat boyu öğrenmeye yeni bir ivme kazandırmak, çağın gerektirdiği becerilerle donatılmış bir iş gücü vasıtasıyla sürdürülebilir büyümeye katkıda bulunmak, rekabet gücümüzü arttırmaya yönelik farkındalık geliştirmek için bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Tüm bu nedenlerle Erasmus Artı kapsamında ülkemizde mesleki eğitime ve beceri kazandırmaya yönelik konulara öncelik veren projeler için sizlerin çabalarını görmek bizleri mutlu edecektir. Kıymetli katılımcılar, programların uygulanması esnasında yaşanan sorunları biliyor ve çözmek için en üst düzeyde girişimlerde bulunuyoruz. Gereken adımları kararlılıkla atıyor ve takip ediyoruz. Son olarak bu yıl aynı zamanda “Hayatları zenginleştirir, ufukları açar” sloganına yürekten inanarak hareket eden Türkiye Ulusal Ajansımızın 20. Yılı. Bu vesileyle Avrupa çapında insanların ve kurumların kaynaşmasına vesile olan, ülkemizin sivil aktörlerle uluslararası temsiline olanak sağlayan ajansımıza teşekkür ediyor ve nice 20 yaşlar diliyorum. Erasmus Günleri etkinliklerinin hayallerin projelere dönüşmesine, biten ve devam etmekte olan projelerin ise yaygınlaştırılmasına katkı sunmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.